Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir tane videoda gerçek BrawlStars'ta olmayan kostümleri göstermiştim. Buna ikinci serisini çekeyim dedim arkadaşlar. Bir 15 izlenmeye geçti o arkadaşlar. Ben de bir tane daha çekeyim dedim. Sevmişsiniz. Göstereyim arkadaşlar. Ben şurada El Primo'yu göstermiştim. Barley'de kaldım. Evet, gösteriyorum arkadaşlar. Video abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinizi istiyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum.
You've been served.
Evet arkadaşlar.
This one's on the house.
Kostümlere bakıyoruz.
Ready for another? This one's on the house. This one's on the house.
Bunlar zaten gerçek Brawl Stars'ta var.
Bottoms up. Bottoms up. Ready for another? Oh, oh, oh.
Oo, Milkbot Barley. Süt robot Barley işte. Aa, arkasında inek var, çok tatlı.
I'm ready to serve.
Vay be.
Feel the power of music.
Poco.
Lead guitar for the win! Power chord!
Aa, dur bir dakika. Ayakları samandan mı? Bunda. Bakın ayaklarına bakın bir.
Too bad, man.
Bak. Evet.
Sweet sound!
Oha. Arkadaşlar Freddy'nin ekibi biliyor musunuz? Böyle şeyler var arkadaşlar. Bakın onun şeyini koymuşlar. Bonnie. Tavşanı koymuşlar arkadaşlar. Oo, Freddy şeyini koymuşlar resmen.
Let's rock! Musical mayhem! Give me a beat! Too bad, man.
Kostüm güzel. Aa, şans.
Pedals to the metal! Rosa is my name, botany's my game.
Bu da azıcık şans benziyor ama neyse. Nasıl da arkadaşlar bir şey yok. Çok.
Ready for battle.
Rico'ya bakıyoruz.
Domination mode engaged. Do not run away. Just a regular day at the office.
Of. Bu biraz üstünü biraz şey yapsalar, daha da güzel yapsalar güzel olurdu.
Do not run away.
Aa, altın Rico çok güzel bu.
I do not come in peace.
Aa, Army Rico. İdare eder bu.
Domination mode engaged.
ATM Rico. <laughs>
Go team.
Aa, Goat'un şeyi galiba değil mi?
Let's go.
Evet. Güzel.
Yo ho roll! Double barrel barrel for the win!
Şu ana kadar en çok sevdiğiniz arkadaşlar hangisi?
Har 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 yar! You see me rolling. Ha ha! Let's go! Hee hee hee! Ha ha!
Aa, dur bir dakika. Kaç tane gösterdik? Heh.
Tamam, 6 olmuş.
<laughs> My calculations are always correct. I guess you plateaued.
Çok güzel söylemiyor mu ya?
I'm detecting seismic activity.
Carl.
So much ignorance, so little time. Let's uncover the mystery of history.
Of. Kubone Carl. Ya Freddy koymasanız olmuyor mu aga ya? Her şeyi Freddy takımı koymuşlar. Freddy Carl, Mario Carl.
It's driller time! Let's go kick some. How do you like them apples?
Güzel.
I got you good.
Aa, şapkası yok.
<laughs> I got plenty more where that came from.
Piper.
Bless your heart.
Pembe Piper. Skeletor Piper.
Oh, too bad.
Aşk Meleği Piper. Saf Altın Piper. Saf Gümüş Piper.
Bless your heart.
Coco Piper.
Bless your heart.
Barkeep Piper. Kuntis Piper. Liligant Piper. <laughs> Bak bu yok Brawl Stars'ta, bu yok, bir de bu yok.
This ain't my first rodeo. Oh, too bad.
Oha lan, Barley'in kavanozu, Barley'in şapkası. Her şeye Barley'in şeyini koymuş.
Wham bam, here comes Pam! Come on, we can do this.
Oh! Ha, hayalet avcısı falan.
Let's get scrappy!
Şey neydi? Bu Hazard Pam da aklıma Zerfen geldi. <laughs> Şu zehir imha etme işte. Pam.
Repair, reuse, recycle.
İki tane koymuşlar. Bu da güzel. Frank'e gelelim. Frank'te 1, 2, 3 koymuşlar. En sevdiğim bu Frank'te. Bibi.
Bubble trouble! Batter up!
Kahraman Bibi. Mesela Bibi'nin bir gizemi var.
Chew on this!
Bir göstereyim size. Bir.
Mr.
Şimdi sopa gülüyor ya.
Bat says hi.
Aa yok.
Batter up!
Dur.
Bubble trouble!
Bu hileli Brawl Stars'ta olmuyor mu? Aynen.
Chew on this!
Arkadaşlar normalde aa bak bu yeni.
I'm a cool cat.
Bu da yeni. Arkadaşlar normalde burada bak şöyle yaparken gülüyor.
Bubble trouble!
Şöyle yaptığında sopa mutsuz arkadaşlar. Böyle olan normalde 3, 6. Arkadaşlar bitti. Öbüründe arkadaşlar şu bir Nani'yi, Mortis'i, Tara'yı, Gin'i, Max'ı, Mr. Beast, Sprout, Spike'ı, Crow'u, Leon'u Sandy'ye göstereceğim arkadaşlar. Yani üçüncüsünü unutmayın arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Yakın zamanda çekiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.